Herkese merhabalar, ben Büşra. Bugünkü dersimize hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Çünkü bu iş enerji işi biliyorsunuz. Bugün bir ekipman kullanacağız. Ne kullanacağız? Tatlı mı tatlı bir pilates topu kullanacağız. Elinizde olmayabilir, çok normal. Hemen bir shop'a gidip oradan kendinize bir tane satın alabilirsiniz. İsterseniz başlayalım. Evet, hazırsanız ısınma hareketlerimize başlayalım. Ay, arka arkaya yapacağım. Esnemeyi düşünmüyorum. İlk hareketimiz mate yan bir şekilde durdum sizin daha iyi görmeniz için. Gayet basit bir hareket yapacağız. Vücudumuz sabit, sadece kollarımız gergin. Topumuzu bir aşağıya aldık, bir karşıya aldık. Hazırsanız seri bir şekilde bunu yapıyoruz. Son üç, iki, bir, süpersin. Şimdi ne yapıyoruz? Size doğru dönüyorum. Çapraz kol, çapraz bacak birleştiriyoruz ve uzatıyoruz. Önce sol bacağımla başlıyorum. Sonrasında sağla devam edeceğiz. Hazırsan başlayalım. Son üç, iki, bir, süpersin. Kollarımız biraz yoruluyor burada. Aynı şekilde şimdi diğer tarafta devam ediyoruz. Hazırsan başlayalım. Son üç, iki, bir, süpersin. Bu kadar ısınma yeter. Şimdi hazırsan ilk hareketimizle başlıyoruz. Evet, hazırsak ilk hareketimizde biraz bacak kaslarımızı çalıştıralım istiyorum. Kalçamızı çalıştıralım istiyorum ve aynı zamanda kollarımızı tabii ki aktif hale getireceğiz. Hazırsan yapacağımız hareket gayet eğlenceli ve keyifli. Hepiniz bunu rahatlıkla yapacaksınız. E, bacaklarınızı çok fazla açmayın bu şekilde. Çok kendinize de çekmeyin. Tam böyle kontrol edebileceğiniz noktada olsun ayaklarınız. Hazırsanız ellerimizi yukarıda birleştirerek başlıyoruz.
Son üç, iki ve bir. Şimdi ikinci hareketimize devam ediyoruz. Evet, hazırsan şimdi ikinci hareketimizi yapacağız. Koca topumuzu yanımıza aldık. İlk ne yapacağız? Squat yapacağız. Ben size yan döneceğim daha iyi görmeniz için. Yine ayaklarımızın açısını ayarlıyoruz. Omuzlarımızdan biraz daha geniş. Parmak uçları dışarıya döndü. Kollarım gergin, topu tutuyor. Aşağı çöktüğüm zaman aynı zamanda kollarımı da yukarıya kaldırıyorum. Ve aynı şekilde kalkıp kalçamı sıkıştırıyorum. Hazırsan başlıyorum. Göğsün karşıda olsun. Çok fazla dağılmamaya çalış. Çok öne kapanmıyoruz. Geride de değilim. Sırtımız da çalışıyor bu arada. Hissedeceksinizdir. Süpersin. Devam. Son üç, iki ve bir. Harikasın. Dinlendik şimdi. Evet, hazırsak üçüncü hareketimizle devam ediyoruz. Lunge squat yapacağız. Adımlı squat yapacağız. Önce normal halini göstereyim sizlere. Lunge squat tam olarak bu. Diz kapağım yere yakın ama tam değmiyor. Öndeki diz kapağım parmak ucumu geçmiyor. doksan derecede tuttum. Kalktım. Şimdi bunu topla yapacağız. Ama nasıl yapacağız? Adımımı aldım. Ayağım, ay, diz kapağım aşağı doğru inerken topumu size doğru çevirdim. Kollarım gergin ve tekrar aynı yere geri geldim. Aynı bacağı yapacağız bu arada. Bir sağ bir sol olarak değil. Önce sağ bacağımızı bitireceğiz. Sonrasında sol bacağımızla devam edeceğiz. Tekrar gösteriyorum. Hazırsak başlayalım.
Süpersin. Karın sımsıkı. Verdin nefesini. Son üç, iki ve bir. Harikasın. Aynı şekilde diğer tarafta devam edeceğiz. Ben böyle döneyim, duvara çarpmayayım. Hazırsak başlıyoruz. Biraz dengenizi sağlamakta zorlanabilirsiniz. Çok normal. Elimizde kocaman bir şey var. Ve aynı zamanda bacaklarımızı kontrol etmeye çalışıyoruz. Son üç, iki ve bir. Harikasın, dinlendik şimdi. Evet, hazırsak beşinci hareketimizle devam edeceğiz. Bu sefer matimizin üzerinde, dizlerimin üzerinde duruyorum. Ee, güzel bir sırt çalışması yapacağız. Ee, topumuzun üzerine yerleştik bu şekilde. Ellerimden destek alıyorum. Tam göğsümün alt kısmına gelecek topum gördüğünüz gibi. Ayaklarını açabilirsin. Parmak uçlarında duruyorsun. Ne kadar açarsan aslında o kadar güvenli olur. Burada ne yapacağız? Gayet basit. Ellerimi aşağıda birleştirdim. Dirseklerim hafif bükülü. Yukarıya doğru kaldırıyorum. Başımla birlikte, boynumla birlikte. Ve tekrar bir yumurta gibi kapanıyorum. Aynı şekilde açıldım ve bir yumurta gibi kapandım. Hazırsanız otuz saniyelik süreyi başlatıyorum. Her kalktığında nefes vermeyi unutma. Verdim burada nefes. Aşağıda aldım. Güzel bir aynı zamanda sırt ve bel egzersizi. Son iki ve bir. Süpersin. Dinlendik şimdi. Altıncı hareketimizle devam ediyoruz. Aynı şekilde aynı pozisyonda devam edeceğiz. Yine topumuzun üzerine bu şekilde uzandık. Ellerim omuzlarımın karşısında. Güzel bir destek alıyorum yerden. Bir bacağım yerdeyken diğer bacağımı kontrollü bir şekilde kalçamı sıkıştırarak yukarıya doğru kaldırıyorum. Bunu otuz saniye boyunca tekrarlayacağız. Parmak uçlarımız karşıya bakıyor bu arada. Hazırsanız başlayalım.
Son üç, iki ve bir. Süpersin. Şimdi aynı şekilde diğer taraftayız. Harikasın. Son üç, iki ve bir. Yavaşça dizlerin üzerine geldin. Dinlendik şimdi. Evet, sıradaki hareketimizde pozisyonumuzu hiç bozmadan aynı şekilde devam edeceğiz. Sadece ufak bir oynama yapacağız. Topumuzu biraz daha kaburgamıza kadar indireceğiz. Daha güvenli olması için. Yine aynı şekilde uzandım. Tam üst kaburgamın altına gelecek şekilde yerleştirdim topumu. Burada ne yapacağım? Parmak uçlarım gene karşıda, bacaklarım birleşik, yukarı doğru ittim ve yavaşça yere kadar indirdim. Kontrollü bir şekilde sıktım ve ittim. Aynı şekilde indirdim. Hazırsan süremiz başladı. Son üç, iki ve bir. Burada artık ne yapıyorum? Bacaklarım yukarıda, aç, kapa, aç, kapa. Başlattık süremizi. Süpersin. Kalçalar yanıyor. Harikasın. Bacaklarını düşürme. Parmak uçların karşıda. Verdin nefesini. Kontrol et vücudunu. Harikasın. Son üç, iki ve bir. Yavaşça indin aşağıya. Bir sonraki hareketimizde devam ediyoruz.
Evet, hazırsanız son kalça sıkıştırma hareketimizle devam ediyoruz. Yine aynı şekilde topumun üzerine uzandım. Ellerimi yerleştirdim. Burada topuklarımı birleştiriyorum ama diz kapaklarımı birbirinden uzaklaştırıyorum bu şekilde. Ne yapacağım? Aşağıdayım ve yukarıda birleştiriyorum. İtiş yapıyorum. Kalçayı sıkıştırıyorum. Hazırsanız başlıyoruz. Süpersin. İttir yukarıya. Sık kalçayı. Harikasın. Son üç, iki ve bir. Yavaş indirdim. Topumdan destek alarak şöyle güzel bir stretch yapıyorum. Belimizi rahatlatıyoruz. Yavaşça düzeldim. Bir sonraki harekette devam ediyoruz. Evet, dokuzuncu hareketimizde devam edelim. Şimdi push up yapacağız. Omuzlarımızı ve kollarımızı çalıştıracağız. Arka kolumuzu çalıştıracağız. Yüzüstü uzanalım topumuza. İlerliyoruz. Burada ne kadar ileriye giderseniz hareket o kadar zorlaşır. Ne kadar geride durursanız da hareket o kadar kolaylaşır. Ben böyle orta seviyeyi tercih ediyorum. Ellerim göğsümün hemen karşısında. Göğsümü yere yaklaştırıyorum. Bakın dirseklerim geriye gidiyor ve aynı şekilde toparlıyorum. Burada aslında daha çok triceps yani arka kol çalışmış oluyoruz. Bacaklarınızın pozisyonu önemli değil. Kendinizi nasıl güvende hissediyorsanız o şekilde yapın. Kitleyerek de yapabilirsiniz. Yere de koyabilirsiniz veya çift bacak ayakta da tutabilirsiniz. Hazırsanız başlayalım. Süpersin. Verdin nefes yukarıda. Son üç, iki ve bir. Süpersin. Dinlenebilirsin şimdi.
Evet, sıradaki hareketimize devam ediyoruz. Bu sefer sırt üstü metimize uzandık, topumuzu ayaklarımızın altına aldık. Hem biraz karın çalışacağız, hem kalça çalışacağız ve arka bacaklarımızı daha çok çalıştıracağız. Ayaklarımızı topumuza tam yerleştirdik ve birbirine birleştiriyoruz bu şekilde. E, kollarım düz bir şekilde belimin yanında. Kalçamı yukarıya kaldırdım ve kaldırdıktan sonra topumu ittirip tekrar çekip harekete bu şekilde devam ediyorum. Burada ayağınız kaymasın, lütfen dikkat edin. E, ayakkabı kullanın ya da e, çorap giymeyin, çıplak ayakla yapın bu hareketi. Ayaklarımı bu şekilde yerleştiriyorum. Kollarımı aldım. Hazırsanız süremizi başlatıyorum. Kalçayı düşürmemeye çalış. Eğer çok fazla yorulduysan bu şekilde destekleyebilirsin kalçanı. Son üç, iki, bir. Süpersin. Yavaşça bıraktın. Dizlerini karnına çektin. Bir sonraki harekete geçebiliriz. Evet, on birinci hareketimizde devam ediyoruz. E, kalça yaptık, bacak yaptık, kollarımıza kadar çalıştırdık. Sıra geldi artık biraz e, karın yapmaya. E, hazırsanız ilk hareketimize başlayalım. Sırt üstü uzanıyoruz metimize. İlk olarak hundred yapacağız. İki bacağımın arasına sıkıştırdım topumu bu şekilde. E, bacaklarım tabletop'ta, yani doksan derece havada. Kollarım yanda, kürek kemiklerimi metimin üzerinden kaldırdım. beş nefes alıyorum. beş nefes veriyorum ve kollarım gergin bir şekilde e, tempo tutuyorum nefesimi. Hazırsan başlayalım. Süpersin. Son üç, iki, bir ve yavaşça bırakabilirsin.
Evet, güzel bir karın hareketiyle daha devam ediyoruz. Bu biraz ileri seviye bir hareket. Zorlananlarınız olabilir. Onlar için de e, nasıl yapabileceklerini gösteren bir e, hali de göstereceğim sizlere. Başka bir varyasyonunu da göstereceğim. Hareketimiz şu. Ama zorlanırsanız isterseniz böyle de yapabilirsiniz. Kollar yanda, hafifçe uzattım ve karnıma çektim. Hafifçe uzattım, karnıma çektim. Hazırsanız şimdi otuz saniyelik süreyi başlatıyorum. üç, iki ve bir. Yavaşça bacaklarımı indirdim. Bir sonraki hareketle devam ediyoruz. Evet, güzel bir egzersizin sonunda biliyorsunuz ki güzel bir soğuma yapıyoruz. Serimizi bitirelim, sonra vedalaşalım. Bacaklarımı açtım. Matimin başına gelebilirim. E, topumun üzerinde, oturma kemiklerimin üzerinde gayet sağlam duruyorum. Ayaklarımı açtım bu şekilde. Parmak uçlarımı uzanıyorum. Burada tabii parmak uçlarımızı kendimize çekmemiz daha iyi olacaktır. Diz kapağıma uzanıyorum. Kaldım burada biraz. Aynı şekilde diğer taraf. Ortaya uzandım. Dizlerimi olabildiğince düz tutuyorum, bükmüyorum. Şimdi yavaşça kendimi bu şekilde yuvarladım. Bütün vücudunu rahat bırak. Omurgan, belin, sırtın, her yerin rahatlasın. Aynı şekilde kaldım burada. Tekrar aynısını yapacağız. Hazırsan.
Süpersin. Yavaşça bıraktım. Şimdi topumuzun üzerine geçelim. Şu şekilde. Dizlerimin üzerindeyim. Vücudumu bıraktım. Önce sağ bacağımı, ayağımı tutuyorum elimle. Hafifçe yukarıya kaldırdım ve kaldım. Aynı şekilde diğer tarafı. Yavaşça bırakabilirsin. Topumu bir kenara bıraktım. Topuklarıma oturdum. Şöyle bir belimi rahatlatıyorum. Yavaşça düzeliyorum. Evet, bu arkadaşımıza da teşekkür ediyoruz tabii bu arada. Bugün çok eğlenceli ve farklı bir egzersiz yaptık. Sizler de eğlenmişsinizdir umarım. Bir sonraki egzersizimizde görüşürüz. Kendinize iyi bakın.